Merhaba arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün Mahmut isimli arkadaşımızın bir sorusu üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Bir zamanlar dünyayı kurtaran adam Pasifik Savaşı ikide neredeydi? Akıbeti ne? Bu arada arkadaşın ismi şu şekilde okunuyor.
Raleigh.
Ben de daha önce Pasifik Savaşı videolarında öyle seslendirmiştim. Ancak geçen karşıma çıkan Türkçe dublajında ise şu şekilde telaffuz edilmiş.
Raleigh.
Ben de artık Raleigh diyeceğim. O zaman ne diyoruz? Raleigh'e ne oldu ya? Ancak videoya geçmeden sürekli tekrarladığım hatırlatmamı yapayım. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Aşağıdan linke ulaşabilirsiniz. Ve tamam tamam artık başlıyorum. İyi seyirler. Öncelikle Raleigh'nin hikayesine bir ufak bakalım. Bildiğiniz gibi dünyaya açılan bir gedik ve içerisinden çıkan kaijular gezegeni geri dönüşü olmayan bir şekilde değiştirmişti. İnsanlık buna hazır değildi. İlk yaratığı öldürmek yeryüzünde bulunan tüm silahların kullanılmasıyla bile günlerce sürmüştü. Ardından yine kaijular gelmeye devam etti. Bunlarla mücadele edebilmek için tüm dünya ulusları birleşti. Pan Pasifik Savunma Kolordusu adında bir birlik kuruldu ve Jaeger adı verilen devasa savaş robotları inşa edilmeye başlandı. İki pilotla çalıştırılabilen bu makineler sürüklenme denilen nöral bir bağlantı üzerinden çalışıyordu. Sürüklenmeye katılmak isteyen sayısız pilot vardı. Bunlardan ikisi de Yancy ve RaleighBecket kardeşlerdi. İkisinin sürüklenmesi çok başarılıydı ve Gypsy Danger yani Çingene Tehlikesi isimli Jaeger'ın pilotları oldular. Birlikte dört kaiju'yu yenmeyi başardılar. Sonra filmde de karşılaştığımız gibi o zamana kadarki en büyük kategori üç olan Knifehead isimli kaiju için gönderildiler. O gece bu iki pilotun belki de en zor gecesiydi. Knifehead, Çingene Tehlikesi'nin kafasının bir kısmını kopardığında ne yazık ki Yancy'yi de almıştı. Hala sürüklenmede oldukları için Raleigh kardeşinin korkusunu, dehşetini, her şeyini hissetmiş ve bir anda her şeyin yok oluşuna şahit olmak zorunda kalmıştı. Devamında tek başına pilotluk ederek Kaiju'yu yok etmiş ve parçalanmış robotu ile birlikte düşmüştü. Raleigh olaydan kısa süre sonra Jaeger programından ayrıldı. beş yıl sonra da anti-Kaiju duvarının inşaatında bulundu ve pilot olarak geri alındı. Yardımcı pilot olarak birçok aday denendi. Ancak en sonunda Mako Mori ile sürüklenmelerinin uygun olduğu anlaşıldı ve Pentecost buna zar zor ikna edildi. Bundan sonrasını daha hızlı geçeceğim. Yenilenmiş Gypsy Danger'ın yeni pilotları Hong Kong'u iki Kaiju'dan kurtarıp ardından Gedik Savaşı'na katıldılar. Savaşta Raleigh bir çeşit intihar görevi üstlenerek Gedik'ten öncüllerin dünyasına Jaeger'ı götürdü. Orada robotu patlamaya ayarladı. Kendisi de kapsülle yeryüzüne döndü. Başta öldüğü sanıldı ancak yaşıyordu. İşte buraya kadar olanlarda bilgimiz net. Bundan sonrası ise farklı bir olay.
Şimdi Pasifik Savaşı isyana geldiğimizde ilk senaryoda Jack Pentecost'un yerine RaleighBecket olacakmış. Raleigh Shatterdome'da ve muhtemelen filmde karşımıza çıkan Moyulan Shatterdome'da pilot eğitiminde bulunan bir subay olacakmış. Aynı zamanda yeni robotu Gypsy Avenger ile birlikte devreye gezecek ki yine bu muhtemelen filmde gördüğümüz November Ajax'in yerinde olacakmış. Yine Obsidian Fury saldırısında şehri savunmaya ve Mako'yu kurtarmaya çalışan da yine o ve yeni yardımcı pilot olacakmış. Ancak bunların hepsi Riley'i canlandıran Hanım Hanım Charlie Hunnam diye iğrenç bir espriyle devam ettiğim oyuncunun o zamanlar Papillon isimli filmi nedeniyle müsait olmamasından kaynaklı olarak iptal edilmiş.
Charlie Hunnam.
Bunun üzerine yeni bir senaryo hazırlanmış. Bildiğiniz gibi Jaeger pilotlarının bir kısmı bir süre sonra hastalanmaya başlamıştı. Robotların ilk sürümlerinde yaygın olarak karşılaşılan bu durumda pilotlara yayılan radyasyon onları bir süre sonra kanser yapmıştı. Bunun en bariz örneklerinden biri Staker Pentecost'tu. İşte bu nedenle hem Mako hem de Raleigh kansere yakalanmış. Ancak Mako bu savaşı yenebilmiş. Raleigh ise kaybetmiş. Filmde bunun da bir sahnesi varmış. Ancak çok ucuz bir gönderme olacağı düşünüldüğünden senaryodan bu da çıkarılmış. Ardından tamamen belirsiz bırakılmış. Yani Raleigh hala evrende bir yerlerde eğitmenlik yapıyor da olabilir, ölmüş de olabilir. Siz neler düşünüyorsunuz? Ben üçüncü bir filmin geleceğini pek düşünmesem de olası bir devam filminde Riley'nin akıbetini öğrenebileceğimizi düşünüyorum. Peki sizce ona ne oldu? Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kapatmadan önce umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse bir beğeni bırakmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olmayan arkadaşlar da abone olup kanalın bildirimlerini açarlarsa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.